Türkiye'nin en sıcak bölgelerinden biri olan Şanlıurfa'da hava sıcaklıkları her geçen gün artmaya devam ediyor. Kentte yaşayan vatandaşlar güneşten korunmak için serin ve gölge alanları tercih ediyor. Şanlıurfa'da özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında gün içerisinde 40-45 dereceyi bulan hava sıcaklığı şehir sakinlerini bunaltıyor.
Temmuz'u bekleyin, Ağustos'u bekleyin. Tasavvuf diyor, narın da hoş, nurun da hoş, kışı da hoş, yazı da hoş. Biz Allah'ın kullarıyız. Sıcağına da soğuğuna katlanacağız. Evimizde gölgeleniyoruz, yakın parklarda gölgeleniyoruz. Etkilemez mi? Soğuk etkilediği gibi sıcak da etkiliyor insanları. Her türlü gölgelikler. Rabbim öyle bir sıcak vermiş, yanında bir de gölgelik vermiş. Gölgelenelim, korunalım diye. Soğuk zarar verdiği gibi sıcak da bunaltıyor. Tansiyonu yükseltiyor. Terliyorsun, vücuda sıvı azalıyor. Cenab-ı Allah'ın sıcağına da soğuğuna da katlanmalarını, ona kulluk etmelerini, ona razı olmalarını istiyorum ki cennete girsinler. Değilse hayat berbat olur.
Genelde park, bahçe ve kafe tarzı.
Yaşlısından gencine bütün vatandaşlar serinlemek için çareyi tarihi Balıklıgöl yerleşkesindeki gölgelik alanlarda, klimalarda, parklarda ve köylerde arıyor.
Ya bol bol su tüketmesini, genelde güneş altında gezmemesini, güneş kremi kullanmasını ve gözlük varsa gözlük kullanmasını daha çok tercih ederim. Tabii ki de var. Şöyle söyleyeyim, hani biyolojik olarak insanın vücudundaki proteinlerin çalışmamasını sağlıyor. Çalışması sağlayınca insanlar da hareket kısıtlaması yaşıyor. Ve tansiyon, bildiğiniz gibi şeker daha çok onları tetikliyor güneş. Ya öyle güneşin tam en sıcak anında dışarı çıkılmasını tavsiye etmiyorum yani.
Yani daha havalar ısınmadı işin açığı ama genelde gördüğüm Urfa'da Balıklıgöl çevresi. İnsanlar daha çok kendilerinin bağ evleri var. Oralara gittiğini görüyorum. Tabii yani Urfa sıcak değil ki. Urfa'nın sıcağı sıcak.